Cinsel istismar ve şiddet görüntülerinin paylaşıldığı sosyal medya platformu Discord'a erişim engeli getirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bu tip platformların yakın takibe alındığına da dikkat çekti.
Ankara 1. Sulh Ceza Mahkemesi'nin aldığı kararla bu gece 2.10'du yanlış hatırlamıyorsam erişimine engel getirdik.
Sosyal medya platformları Telegram ve Discord üzerinden yapılan paylaşımlara tepki sürerken Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu açıklama yaptı.
Bakın burası tamamen kapalı bir sistem. Siz istediğiniz gibi girip çıkamıyorsunuz ya da bizim güvenlik birimlerimiz oradaki her türlü sorgulama yapamıyorlar maalesef. Ancak orayı kullananların bize şikayet etmesi noktasında biz müdahil olabiliyoruz.
Discord'a getirilen erişim engelini değerlendirdi.
Bu Discord'da kendi bilgilerinin IP adresleri dahil ve içerikler dahil bizim güvenlik birimlerimizle paylaşmayı reddettiği için biz de zorunlu olarak erişime engel getirdik. Ama burada toplumdaki algıyı da farkındalığı da beraber yürütmemizde fayda var.
AK Parti grup toplantısı öncesinde konuşan Bakan Uraloğlu, aldıkları bu karara gelen dönüşlerin olumlu olduğuna dikkat çekti.
Bakın bu olaylar oldu, herkes kapatılmasını istiyor. Discord'u kapattık diye çok acayip bir memnuniyet var. Ama bir hafta önce kapatmış olsaydık bu memnuniyet muhtemelen olmayacaktı.
Ulaştırma Bakanı başka bir yayın platformu olan Twitch'in kapatılıp kapatılmayacağına ilişkin soruları da yanıtladı.
Biz şöyle toplumumuzu korumayla ilgili her türlü adımı atacağız. Hepsini yakın takipteyiz.
Son günlerde fahiş artışlarıyla gündeme gelen GSM paketleriyle ilgili de konuştu Uraloğlu. Serbest piyasa, müdahalemiz söz konusu değil dedi.
Tamamen serbest piyasa ve bir yıllık, iki yıllık aboneliklerin yenilenmesiyle ortaya çıkan bir durumdur. Yani burada bizim bir düzenleyici yetkimiz yok. Enflasyonun işte tefe tüfeğe göre vesaire buna göre alınmış olan kararlardır diye bizim bir tespitimiz var. Ama burada bir müdahalemiz söz konusu.